Sosyal donatılarıyla. Mesela biz şu an bir taraftan bu altyapıya uğraşırken diğer taraftan da mesela eski belediye binamızın yerine inşallah genel müdürlükten geçti. Bakanlığın onayında oradan da Cumhurbaşkanlığına geçecek ve eski belediye binasının yerine çok güzel bir otopark, altta otopark, birinci, ikinci katı da inşallah kısmet olursa bir ticari alan, bedesten tarzı bir şey. Üçüncü katta işte daha nitelikli ofisler ve üstte de etüt merkezi, özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin burada hem zaman geçirebileceği bir nezih bir ortam. Çünkü çocuklarımıza, gençlerimize bunu vermemiz lazım. Ders çalışma noktasında ve nezih bir ortam noktasında. Bir taraftan bunu yapıyoruz. Diğer taraftan şu an Adıyaman'ın en büyük sıkıntılarından bir tanesi, bugün talimat da verdik. Bizde şu an maalesef mezbahane ve hayvan pazarı noktasında sıkıntı var. O da inşallah bir kısım ödenek geldi. Arkadaşlarımız şu an son rötuşlarını yapacaklar. Hayvan pazarı mezbahanesini kahta yolunda yapacağız. Diğer taraftan bir kent meydanımız var. Orası inşallah biterse, orayı sadece cami olarak düşünmeyin. Orada 20 bin metrekare kapalı alan var. Tamamen otopark. O zaman otopark faaliyete girdiği zaman şehirdeki o bölgedeki trafiğin hepsini yasaklayacağız. Bunu şimdiden söyleyeyim. Dolayısıyla o şehri rahatlatmamız lazım. Ha, belki uygun fiyata otopark olacak ama orayı yasaklamamız lazım. Şehir merkezini yasaklamamız lazım. Trafiği yasaklamamız lazım. Orada hem otopark var hem kadınlara, çocuklara, bay bayan mescit alanı, şeyleri, süt emzirme odaları son derece modern. Yine hakeza kitap kafe olacak orada. Gençlerimizin orada rahat ders çalışabilecek, kitap okuyabilecekleri alanlar olacak. Bir taraftan tabii bunu yaparken diğer taraftan da tarihi konaklarımızı restore ediyoruz. Bugün tekrar meclisten de bir onay aldık. O tarihi konaklarla birlikte etrafındaki o dükkanları da inşallah şehrin o dokusuna uygun, o kültürel dokuya uygun bir şekilde restorasyonlarını yapacağız. İnşallah orayı hem gençlerimize hem de vatandaşlarımıza hizmet noktasında sunmuş olacağız.